Türkiye'de bir süredir tıbbi malzeme tedariki yapılamadığı için bazı ameliyatlar aksıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu ay içinde sektör temsilcileriyle ikinci kez görüştü. Kalan ödemelerin yıl sonuna kadar yapılacağını söyledi. Öte yandan hastanelerde sağlık hizmetinin aksamasına neden olan başka sorunlar da var.
dört yüz elli beş yüz tane hastaneye tıbbi malzeme sağlıyorum. Çok komik rakamlarda elimde ürün var. Yani önceden e, kamyonlarla, tırlarla olan ma- malzemem vardı. Alacak param yok yani. Bankalar her gün kapımızda, depomuz boş.
Tıbbi malzeme sektörü zorda. Ödemelerini alamadıkları için ürün tedarik edemiyorlar, hastanelere malzeme veremiyorlar. Sorun hastalara yansıyor. Bazı ameliyatlar hala yapılamıyor.
Sağlık Bakanlığı yarın paramızın hepsini ödese dahi ben bu parayı aldıktan sonra yurt dışına üretmeleri için sipariş vereceğim. Üretimin yapılması altmış gün. Üretim yapıldıktan sonra o tıbbi malzemenin Türkiye'ye gelmesi kırk gün. E, ihale açacak hastane bu malzemeyi tedarik ettim diyene kadar beş aylık kriz devam edeceğini düşünüyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, tıbbi malzeme üretici ve tedarikçileriyle bir ay içinde ikinci kez görüştü ve henüz ödeme alamayanlar için yıl sonuna kadar sorunun çözüleceğini söyledi. Ancak hastanelerdeki sorun yalnızca tıbbi malzeme tedariğiyle ilgili değil.
Poliklinik muayenelerde de kalite düşüyor. Hastaların aile hekimliği sistemi içinde birinci basamakta e, sorunlarının yüzde sekseninin doksanının halledilmesi lazım ama tabii ki personel ihtiyacı var. Yani hekim açığı da var ülkede. Onun dışında atama bekleyen çok sayıda sağlık çalışanı var. Yani bizim sadece hekim eksiğimiz yok. Hemşire eksiğimiz çok daha büyük.
Randevu bulamayan hastaların acile başvurması nedeniyle acil servislerin yükü arttı.
Hizmeti alamayan vatandaşın öfkesiyle karşı karşıya kalıyor. Bu sağlıkta şiddete de neden olabiliyor. Ee, vatandaş bu hizmeti alabilmek için durumunun acil olduğunu söyleyip acil servise başvuruyor. Acil servise de büyük bir yığılma oluyor.
Uzmanlara göre aile hekimliklerinin ve sevk zincirinin güçlendirilmesi hastanelerin yükünü hafifletebilir.